Duygu merhaba. Bugün global medyada yaptığım taramada ön plana çıkan konuları söyleyeyim önce. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye yaptırımlar geliyor. Koronavirüs Noel öncesinde de hızını kesmedi. Brexit'te anlaşma yine sağlanamadı. Aşı savaşları sürerken Fransız ve Rus aşılarında sorun var. Pandemi iklim krizini unutturamadı. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Atina, Türkiye'ye yönelik sert uyarıyı olumlu karşıladı. Katimerini. Avrupa Birliği liderleri doğal gaz araştırmaları konusunda Türkiye'ye yönelik yaptırımları destekledi. Deutsche Welle. Avrupa Birliği Akdeniz'de doğal gaz araştırmaları nedeniyle Türkiye'ye ek yaptırımlar tasarlıyor. A P, Associated Press. A B zirvesinde kendi aralarında bölünmüş yirmi yedi ülke düşük düzeyde yaptırımlara karar verdi Türkiye'ye karşı. Le Monde. Türkiye, Avrupalılar geç yaptırım kararı aldı. La Croix, Fransa. A B zirvesinde akşam yemeği menüsünde Türkiye vardı. Journal du Dimanche, Fransa. Avrupa Birliği, yirmi yedi ülke Türkiye'ye yaptırım konusunda anlaştı. Le Point, Fransa. Günün tartışması, Avrupalılar ve Batılılar Erdoğan'a karşı birleşti mi? Radio France International. Amerika Birleşik Devletleri Rus savunma sistemleri nedeniyle Ankara'ya uzun vadeli yaptırımlar uygulayacak. Washington Post. A B D Rus hava sistemi nedeniyle Türkiye'ye yaptırım uygulayacak. Zone Bourse F R. Avrupa'nın en çok çöp ithal eden ülkesi Türkiye. Phys nokta org. Bu bir çevre sitesi. Emlak fiyatlarının en çok arttığı iki ülke Yeni Zelanda ve Türkiye. Man, e, Mansion, Mansion Global bir emlak sitesi. Projektörler e, Türkiye sporundaki ırkçılık üzerinde. Arab News. Türkiye istihdam dünyasında kaybolan umutlar nedeniyle, Türkiye'de istihdam dünyasında kaybolan umutlar nedeniyle Erdoğan rejimi tehdit altında. Ee, B N E Intelligence, Business News Intelligence, bu bir Alman iş dünyası sitesi. Türkiye'de öğrenciler onur yürüyüşüne katıldıkları için hapis cezası alabilir. TETÜ, Fransız L G B T İ internet sitesi. Yeni bilançoya göre Türkiye'de bir nokta yedi milyondan fazla vaka var. Le Devoir, Kanada.
Türkiye, Kürtlere karşı işlediği suçlar nedeniyle de yaptırıma tabi tutulmalı. Rojenfo. Rojenfo, İran, Irak, Suriye ve Avrupa'daki kırk dört Kürt örgütünün ortak bildirisini haberleştirmiş. Batı dünyasının altı büyük gazetesinin başlıklarına geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Gıda ve İlaç İdaresi'nin danışma kurulu Pfizer aşısına yeşil ışık yaktı. Eyaletler vaka sayısı artışı karşısında yeni kısıtlamalar uygulamaya başladı. Güney Kore'de vaka sayısı önümüzdeki günlerde rekor düzeye çıkabilir. Aşı ise ancak birkaç ay içinde hazır olacak. Öğrenci burslarının kesilmesi Biden'la Demokrat Parti'nin sol kanadı arasında ihtilaf yarattı. Biden, Obama'nın iki kıdemli yöneticisini yeni görevlerine atadı. Trump, Covid yardımlarını kesmeye çalışıyor. Bu bir yorum başlığıydı. Biden ve Harris, Time dergisinin iki bin yirminin insanları olarak belirlendi. Hawaii'de elli altı yaşındaki bir sörfçü köpek balığı saldırısında hayatını kaybetti. Boris Johnson, İngiltere Başbakanı, Avrupa Birliği'nin bürokratları ile alay etmişti. Onlar bunu unutmadı. Evet, pandemi döneminde çoğumuz strese girdik, kilo aldık. Washington Post'a geçtim. Trump'ın kutuplaştırıcı aşı politikaları nedeniyle Biden'ın pandemiye karşı tutarlı uygulaması engellerle karşılaşıyor. Rusya'nın Sputnik beş aşısı yaygınlaşmanın eşiğinde, ancak kuşkulular bu aşıdan uzak duruyor. Biden müttefiklerinden oluşan bir ekip kuruyor ama üst düzeyde çok az yeni sima var. Covid on dokuz pandemisi Trump'ın bize bıraktığı bir mirastır. Başkan prestijinin küçük bir parçasını hala kurtarabilir. Trump yönetimi Biden Beyaz Saray'a yerleşmeden bir mahkumun ölüm cezasını infaz etti. Söz konusu siyah bir mahkumdu. Trump'ın ekibi seçim hilelerini kanıtlama konusunda artık havlu atıyor. Amerika Birleşik Devletleri İran'a karşı güç gösterisi için B elli iki bombardıman uçaklarını Orta Doğu'ya gönderdi. Fas ve İsrail resmi diplomatik ilişki kuruyor. Amerika Birleşik Devletleri Batı Sahra'da Fas'ın egemenliğini kabul etti. Yüksek Mahkeme polise muhbirlik yapmayı reddettikleri için uçağa alınmayan Müslüman üç yolcunun tazminat talebini oy birliğiyle kabul etti.
Hükümetin Facebook'a karşı açtığı dava dosyasında Mark Zuckerberg adlı bir kötü adam itham ediliyor. Bir kötü adam tırnak içinde. Kaliforniya'ya gittik. Los Angeles Times. Los Angeles kentinde rekor. Bir günde on iki bin yedi yüz kırk bir vaka. Teksas eyaleti ile Meksika sınır bölgesindeki mezarlık Covid ölümü nedeniyle doldu. C O iki salınımı Covid sayesinde yüzde yedi azaldı ama virüse güvenmeyelim. Biden için dış politikada sadece Trump karşıtı olmak yetersiz. Bu başyazının başlığıydı. İsveç şimdiye kadar uyguladığı çok az kısıtlamaları, çok az kısıtlamalı pandemi yaklaşımından memnundu. Artık durumu gözden geçiriyor. Şarkıcı Cher'in, Sonny and Cher'in Cher'i, şarkıcı Cher'in Miami'deki villası on yedi milyon dolara satıldı. Avrupa'ya geçtik, İngiltere'deyiz. Guardian. Brexit. A B Komisyon Başkanı şimdilik anlaşma yok, en muhtemel sonuç dedi. Ulusal Güvenlik Dairesi eski yetkilisi, İngiltere'nin Ulusal Güvenlik Dairesi eski yetkilisi, Avrupa Birliği Londra arasında anlaşma olmaması İngilizlerin güvenliği açısından sakıncalı. Uluslararası Ceza Mahkemesi soruşturma başlatmadan önce Çin'de Uygurlara yönelik soykırım iddiası konusunda daha çok kanıt talep etti. İklim krizi. Avrupa Birliği liderleri iki bin otuza kadar C O iki salınım azaltmalarında yüzde elli beş oranında anlaştı. Koronavirüs. Sanofi J S K aşısında sorun var. Biden Noel Partisi düzenlemeyin dedi. Brexit, kuralları ihlal eden muhafazakarlar için oyunun sonu mu? Köpeklerde ve sahiplerinde benzer diyabet riskleri saptandı. Lübnan, geçici başbakan ve bakanlar Beyrut'taki patlamadan sorumlu tutulacak. Greta Thunberg, çevre iklimcisi genç kız, İklim krizinde hızlı bir şekilde yanlış yolda ilerliyoruz. Fransa'dayız, Le Monde. A B D yirmi, A B D Avrupa Birliği'nde yirmi yedi ülke pandemide zarar gören ülkelere yardım paketini nasıl çıkardı? Hükümetin yeni kısıtlamaları. Henüz ikinci dalgadan çıkmadık. Kültür dünyası hükümetin yeni önlemlerinden büyük zarar görüyor. Zengin ülkeler aşılarını garantiye almışken Afrika'da aşıya ulaşmanın yolları engellerle dolu.
Fransa'da kamu hizmetleri kadrolarında kadın nüfusu çok yavaş artıyor. Seri katil Michel Fourniret otuz yıl boyunca Fransız adli sisteminin zaaflarından nasıl yararlandı? Danıştay, Fransız Danıştay'ı, üniversitelerde hoca ve öğrencilerin mevcudiyetinde derslerin bir an önce başlama talebini reddetti. Son gazetemiz Liberasyon, Sanofi, Fransız ilaç firması. Sanofi'nin aşısında gecikme var. Yaşlılarda beklenen etki görülemedi. Kapanmada kültür, hükümetin sahte planı. Virüs kapmadan nasıl Noel kutlayabilirsiniz? yirmi dört Aralık Noel gecesi hariç sokağa çıkma yasağı saat yirmide başlayacak Fransa'da. Bir tecavüz davası mağduresi. Şikayetim hiçbir işe yaramadı. İşsizlik parası ödemelerinde sorun var. Hala alabilenler için. Uygurlar, Çin'deki Uygurlar. Barcelonalı Fransız futbolcu Antoine Griezmann, Çin Huawei firması için oynamayacak. Ee, arasındaki reklam anlaşmasını iptal etmiş, sona erdirmiş. Liberasyon'un bugünkü kapağında Başbakan Castex'in pek sevimli olmayan bir portresi var. Manşet. Noel, kültür dünyası çok kızgın. Duygu?
Ragıp Duran, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.